Podcast dinle.
Herkese merhaba. Bugün hem sıcağı sıcağına bir konudan bahsedeceğiz hem de gözüme takılan iki tane güzel içeriği sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle hızlıca sıcak gündemden başlayalım. Burada siyasi iletişimle ilgili çok fazla içeriğimiz oldu daha önce. Geçtiğimiz bölümlerde İ B B'yi konuştuk, AK Parti'yi konuştuk, C H P'yi konuştuk. İyi veya kötü bir sürü anlamda. Fakat bugün, hatta bugün demeyeyim dün, iki gün önce aslında şöyle söyleyeyim. iki gün önce Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir beklenti yaratıp daha sonra işte ertesi, yani yarın için, ertesi gün için işte biz bir hamle yapacağız dedikten sonra bir beklenti oluştu tabii. Ve bu beklenti hem insanların beklentisini karşılamadığı gibi bir de terse döndü. Yani iki taraflı bir hayal kırıklığı. Hem acayip böyle önemli ve ekonomiyle alakalı belki veya bilmiyorum hani adaletsizlikler olabilir. Yani toplumun gündemindeki ana konularla ilgili bir şey olmadı. Hem de AK Parti'nin ekmeğine yağ süren bir hadise haline geldi. Çünkü bu siyasi iletişim de bir satranç tahtası gibi. AK Parti de C H P'ye göre şekillenebilir. C H P de AK Parti'ye, İYİ Parti de aynı şekilde. Dolayısıyla siyasi iletişimde yapılan bir hata diğer tarafa artı yazıyor. Bu çok sıkıntılı bir durum. C H P için Türkiye'de kapanmış ve şu an hiç kimsenin gündeminde olmayan, zaten olmaması da gereken, hak ve özgürlüklerle alakalı en temel konulardan biri, dilediği gibi insanların giyinmesi, kuşanması ve bununla ilgili herhangi bir zorluk yaşamaması durumu zaten çözümlenmiş bir konu. Ve bunu çözen parti zaten iktidarda. Dolayısıyla bu aklı, bu stratejiyi, bu fikri kim verdiyse Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve C H P yönetiminin derhal bu ilişkiyi <laughs> gözden geçirmesini tavsiye ediyorum. Normalde böyle cümleler kurmayı sevmem ama bu böyle ya bu kadar artık göz göre göre yapılacak bir hata olmaması gerektiğini düşünüyorum. AK Parti de böyle hatalar çok yapıyor ve bundan sonuçta zararlı çıkıyor partiler ve şu anda C H P'nin böyle bir zarara tahammülü yok. Zaten ortak adayla ilgili bir problem var ortada belli ki. Dolayısıyla ben ileride siyasi iletişimde hatırlanacak, tarihe geçen bir hata olduğunu düşünüyorum. E, maalesef böyle bir şey yaşandı. Üzülerek de takip ettim açıkçası. Sinirlendim de. Bu sinirlenmemin sebebi benim bir tarafı tutmam, kimin başına gelmesini istemem. Ben siyasetle hiçbir şeyin çözülemeyeceğine inananlardanım. S T K ve toplumsal eğitim, toplumsal bilinçle hareket edilmeden hiçbir şeyin çözülemeyeceğini düşünüyorum. A, B, C kim gelirse gelsin. Dolayısıyla bunlardan bağımsız bir şekilde Türkiye'de yüzde yirmi beşi temsil eden ana muhalefet lideri konumunda olan bir insanın ve onun partisinin, Atatürk'ün partisinin böyle bir hata yapmasına sinirlendim ve kızdım açıkçası. Vatandaş olarak da bu benim hakkım bence. Dolayısıyla bu konuyu artık bir yerde <laughs> fark edip daha fazla ısıtmayıp umarım. Yani ders alınacak bile bir hata değil bence. Yani burada çok samimice fikirlerimi söylüyorum şu anda. E ders alsanız olur, almasanız olur. Yani böyle hatalardan ders alsanız da çok bir şey değişmez hayatta bence. Bu kadar göz göre göre bu seviyede hata yapılmamalı.
Diğer iki konumuz güzel bir içerikle devam edelim. İ B B çok güzel bir çalışmayla Yerebatan Sarnıcı'nın çok güzel bir videosunu çektirmiş. Onlar çektirmiştir diye tahmin ediyorum. Çünkü bu video birkaç yerde daha paylaşıldı. Yani tahminen tek bir elden çıktı, bir haber kaynağının olmayabilir ama çok önemli bir yer paylaştı organik olarak. Reuters Twitter hesabı yirmi beş milyon takipçisi var. Ve çok güzel bir video olmuş. Emeği geçen herkesin ellerine sağlık. İşte içerik ve içeriğin kuvveti tam olarak budur. Siz güzel bir içerik yaparsınız. Anlamlı bir şey olur. Öyle bir yer paylaşır ki çok hiç bu sizin ulaşamayacağınız, milyon dolarlar harcasanız alamayacağınız erişimi size bir tweetle verirler. Tebrik ediyorum. Emeği ve aklına sağlık herkesin. Çok güzel bir şey olmuş. Devamını da diliyoruz tabii ki. Hem böyle restorasyonların hem de bunları güzel anlatmanın. Çünkü Türkiye'deki yine burada bahsettik bölümlerimizde kamu diplomasisi konusunda. Bu bir kamu diplomasisi denmez tam buna ama bir kendimizi anlatma konusunda ciddi problemimiz var. Bunlar böyle işte bu tarz şeyler, güzel gelişmeler inşallah artarak devam eder. Son olarak da dün, yok yakın zamanda gördüm. Kaan Gülten adlı bir Twitter kullanıcısından sonra kendisine baktım. Zaten Webtures'un C E O'su, Kafa Girişimci'nin founder'ıymış kendisi ve bir Medianon Team'de de C M O'luk yapıyormuş. Zaten hani bu içerik, bu işlerle ilgili çok yakından birisiymiş. Daha sonra fark ettim. Yine de like'lamıştım tweetini ve saklamıştım. Size de burada aktarayım. Çok güzel bir şey paylaşmış. Maslow iki nokta sıfır dijital ihtiyaçlar piramidi diye. Psikolojik ihtiyaçlar, güvenlik ihtiyaçları, ait olma ve sevgi ihtiyaçları, saygı ihtiyaçları ve kendini gerçekleştirme ihtiyaçları olarak beş kademeyi ayırmış. İlkinde işte şarj olması, işte Wi-Fi, batarya sorunları, işte e, telefon çekmesi gibi şeyler koymuş. Güvenlik tarafında işte mail, e, Maps, Google, ait olma sevgi ihtiyaçlarında işte Facebook, WhatsApp, Zoom, Tinder gibi güzel kapsamış. Saygı ihtiyaçlarında da Twitter, Behance tasarımcılar için çok önemli bir yer. Instagram'ı koymuş. Kendini gerçekleştirme ihtiyacında LinkedIn'i koymuş. Çok hem gülerek yani tebessümle okudum. Çok da güzel bir içerik olmuş. E, sizlerle burada paylaşmak istedim. Kaan Gülten'in bu çok güzel e, görselini. E, görsel olsa da aktararak aktarabildiğimi düşünüyorum. Kafanızda bir şey canlanmıştır. Gerçekten böyle bir dünyaya doğru gidiyoruz. Sonra düşündüm, hakikaten LinkedIn bizim kendimizi gerçekleştirdiğimizi iddia ettiğimiz veya gösterdiğimiz bir yer haline geldi. Twitter, Instagram tam olarak saygı ihtiyacı. Behance'de de öyle, tasarım tarafında ve görsel sanatlar tarafında. Ait olma ve sevgi ihtiyaçlarında <laughs> WhatsApp'ın, Zoom, işte Facebook gibi işte bir gruplar, WhatsApp grupları, chatler, Zoom'da toplantılar çok mantıklı. Güvenlik ve psikolojik ihtiyaçlar da aslında günümüzün dijital anlamda e, en gerekli e, alanları. Çok hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istedim. Geleceğimiz buna göre şekilleniyor şu anda gerçekten. Biz farkında olmasak. Herkese güzel, keyifli günler dilerim. Yeni bölümlerimizde tekrar görüşmek üzere.
Podcast dinle.